Evet arkadaşlar, merhaba. Size 29 Nisan yasağın başlamasından bir saat öncesinden sesleniyorum. Sesim tam olarak gelmeyebilir, yolun kenarındayım. Şu anda karşıda da bir kavimler göçü görüyorsunuz arkamda. Nereye gidiyor bu insanlar? Yani bilmiyorum. Çok kalabalık. Benim evim normalde şurada. Evimin 50 metre önündeyim. Normalde rahatsızım. Çıkmamam gerekiyor ama sizler için çıktım. Tüm riskleri göze alarak arkayı görüyorsunuz. Bu yoğunluk yasağın çıkacağını duydukları andan itibaren bu yoğunluk hiç bitmedi. Yani resmen bir kavimler göçü var. Gerçi şu anda iş çıkış saati ama iş çıkış saatleri dışında da videonun başında da dün gördünüz, dün videonun başındaki görüntüler dün 28 Nisan'dan görüntüler. Şu anda 29 Nisan saat 6. 6'yı 10 geçiyor. Yoğunluk bitmiyor. Zaten ben kontrol ediyorum. Evimde hemen yolun kenarında olduğu için Bakıyorum böyle genelde böyle şehir dışı. Hep şehir dışı. Otobüsler çok yoğun. Yolun bu tarafı şehir merkezine doğru gittiği için bu tarafı rahat. Yolun o tarafı güneye doğru giden bir yol. Bu taraf güneye doğru giden bir yol. Bilmiyorum insanlar ne düşünüyor. Ben evimden çıkmamayı düşünüyorum 17 gün boyunca. Mecbur kalmadığım sürece market harici evimden çıkmamayı düşünüyorum ama insanlar nereye gidiyor bilmiyorum. Biraz da şöyle kontrol ettiğim zaman aile olarak olanlar var. Muhtemelen Konya dışına gidecekler. De mantıksız. Yani mantıksız. Biraz mantık, biraz aklımızı yoralım. Neden bu yasak veriliyor? Günde 349 tane ölüm var. 350'leri görüyoruz. Geçen sene bu zamanı hatırlayalım. Geçen sene bu zamanlar ilk ölüm olduğu zaman, ilk ölümler olduğu zaman, ilk vakalar tespit edildiği zaman ne diyeyim size, kimse kafasını pencereden dışarıya çıkar. Şu anda 350'lere varan ölümümüz var. 50 binleri gören vakamız var. Ama görüyorsunuz değil mi ortamı? Kimsenin umurunda değil. Herkes bayramda. Herkes bayramda. Evde kalmayayım. Evde kalmayayım. Gideyim işte bayramı rahat rahat geçireyim. Sevdiklerimle geçireyim. Ya kardeşim, sevdiğin hasta olduktan sonra, yakınından biri öldükten sonra ne anlamı kalıyor ki? Yani devletin bunca çabası, bu insanların bunca çabası ne anlamı kalıyor ki? Hiçbir şeyin hiçbir anlamı kalmıyor. Lütfen ya biraz empati ya. O ölen insanların, o bizim için mücadele eden insanların. Bak polis gidiyor orada. Geçen gün bir tane polisle konuştum. Diyor ki 23 saat çalışıyorum. 23 saat. 23 saat dile kolay. Şu kalabalığa bak ya. Nedir kardeşim bu dert ya? Ya biraz empati ya lütfen ya. Yani anlayamıyorum. Cidden anlayamıyorum. Türk insanı olarak Türk vatandaşlarımızı anlayamıyorum arkadaşlar. Yani eğer yanlışım varsa yorumların altına yazın. Bakın videonun başında 28 Nisan'dan olan görüntüleri attım. O kalabalığı çektim. Şu anda 29 Nisan ve yasağın başlamasına yaklaşık 45 dakika civarı vakit kaldı. Ama görüyorsunuz yoğunluğu. Yani git kardeşim evine yat ya. Git evine yat ya. 17 gün nedir ya? Bir senedir, bir buçuk senedir dayanıyorsun yani. Bir 17 gün daha dayan. Bir 17 gün daha dayan. Bir 17 gün daha dayanalım arkadaşlar. Bir 17 gün daha dayanıp eğer ki bu vakalarda düşmüyorsa artık devlet de bıraksın ya. Ya bıraksın, gerçekten insanlarımız da sıkıldı. Sıkıldık. Yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Bilmiyorum. Yani bakıyorum, anlamıyorum. Hani şehir merkezine giden çok az, çok nadir. Ya şehir dışına doğru bir yoğunluk var. Yani haldır haldır holdur holdur şehrin dışına gidiliyor. Bilmiyorum. Anlayamıyorum yani. Elim de telefonun arkasındaki tutacağa sıkıştı. <laughs> Yani bakın yani şu kalabalığa bir bakın ya. Anlayamıyorum ya. Anlam ifade edemiyorum yani. Bu 349 kişi, günlük ölen 350 kişi. Kim bunlar ya? Bunlar kim ya? Bunlar uzaydan mı geldi? Bunlar UFO mu yani? UFO'dan mı indiriyorlar bu insanları? Bu insanları öylesine mi insanlar bu insan? Yani bizce bir canın kıymeti yok mu? Biraz daha sabır. Bu 17 günde eğer bu vakalar düşmezse devlet de artık bu politikasını değiştirsin kardeşim. Değiştirsin. Bir de şu konuya değinmek istiyorum. Arkamdaki bu yoğunluğun çoğu %50'si şu anda sanayi iş çıkışı. Şimdi televizyonda konuşulduğu zaman deniyor ki işte polislerimize, evet polislerimize, işte hastanede doktorlarımıza, hemşirelerimize, işte akuttu bilmem neydi falandı filandı. Hep kamu personelinden bahsediliyor. Bunlar kahraman olarak gösteriliyor. Evet kahramanlar. Ama bir de gizli kahramanlar var. Sürekli çalışanlar. Bu devletin ayakta kalmasını sağlayan, sanayisinin işlemesini sağlayan, dış borcunu sürekli kontrol altında tutan bir sanayi kesimi var. Yani alkışlanacağı zaman tamam memuru alkışlıyoruz. Alkışlanacağı zaman kamuyu alkışlıyoruz. Neden sanayiyi alkışlamıyoruz? Sanayi neden yani? Sanayi niye görmezden geliyoruz? Bu işçi kısmını neden görmezden geliyorsunuz? Bakın emin olun şu arkamdaki yoğunluğun, bu güneye doğru olan göçün, kavimler göçünün büyük bir yoğunluğu da kamu personeli. Eğer bunun aksini iddia ediyorsanız gelin konuşalım yani. Çünkü ben kendimden biliyorum, ben sanayide çalışıyorum. Videolarımı da izliyorsanız oradan da anlarsınız. Bakın pandemi çıktı çıkalı bugüne kadar daha bir gün, bir Allah'ın günü, bir Allah'ın günü daha oturup da yani yasaklarda gün geçirmedim. Şu geçireceğim 17 gün hariç.
Yani bizler kahraman değil miyiz? Bak arkamda adam geldi, arabasını park etti. Her gün standart. Bak adam işçi, emekçi. Belli oluyor değil mi? Elinde alıyor götürüyor. Bak adam orada servis bekliyor. Akşam servisine gidecek. Burası da servis güzergahı. Konya'yı bilenler bilir. Yani yarın da buralardan kareler çekip sizlere atacağım. Yani 30 Nisan'da da birkaç videom, küçük kısa videom olacak. Ya biz de kahramanız. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Ama biz çalışıyoruz. Siz nereye göçüyorsunuz ya? Bodrum'un haline bak ya. Bodrum, Marmaris, Muğla. Yani bu insanlar 17 günü tatil yapmak için kullanacaklar. Devlet neden buna izin verdi? Neden bunun önlemi alınmadı? Yani sadece marketlerde sigara satılmasını, aman işte alkol satılmasını engelleyerek, yasaklayarak çözüldü mü her şey? Alkol kullanan biri değilim. Ama hani bunun önlemini almışken neden bunun önlemini almadık? Bak trafiği görüyor musun? Kalabalığı görüyor musun? Hani bilmiyorum yani. Evet bir şeyler yapılıyor, bir şeylerle mücadele ediliyor. Ama bence eksik mücadele var. Hem devlet olarak hem de millet olarak eksik mücadele ediyoruz. Dünya çapında bakıldığı zaman Türkiye'yi alkışlıyorlar. Bence alkışlamayın. Her küçük fırsatta bu oranlar artıyorsa, bu ölümler artıyorsa, bu vakalar artıyorsa demek ki bizde bir gevşeklik var. Bu gevşekliğin önüne çıkalım. Önüne geçelim. Biraz daha dişimizi sıkalım. Sağlığımıza dikkat edelim. Çocuklarımıza dikkat edelim. Büyüklerimize dikkat edelim. Hayata dikkat edelim ya. Biraz dişimizi sıksak biz bu pandemiyi atlatırız. Biraz özgüvenimizi kendimize alırsak, kendimizi özgüvenimizle biz bunu başarırız dersek, bireysel olarak herkes kendi üstüne düşen görevi yerine getirirse biz bu pandemiyi atlatırız. Zaten atlatıyorduk. Hani az kalmıştı ama ne olduysa şu geçtiğimiz son 2 ayda her şey birbirine girdi. Her şey.
Lütfen ya. Rica ediyorum ya. Beni dinleyen, bu videoyu izleyen herkesten rica ediyorum. Belki az abonem var. Olsun, bir kişiye de ulaşsam benim için fayda. Ya sıkıldık, çocuklarımız sıkıldı, büyüklerimiz sıkıldı. Bakın gezemiyoruz, parklarda oturamıyoruz. Kafelerde çayımızı, çorbamızı içemiyoruz. Ama bu şekilde bir yasak çıktığı zaman herkes fırsatı olan, imkanı olan, özellikle kamu personeli bu şekilde kavimler göçü gibi güneye doğru gideceksek, Marmaris'e, Muğla'ya, Antalya'ya, ne bileyim tatil kasabasına, yazlıklarımıza kaçacaksak, oralarda diskolarda, işte sahilde bir arada kalacaksak bu yasağın ne anlamı kaldı ya? Ne anlamı kaldı? Yani devletin yasak vermesinin ne anlamı kaldı? Turizmci aç. Aç kardeşim, turizmci de aç. Benim Konya'daki, benim İstanbul'daki, benim Ankara'daki, benim Türkiye'nin herhangi bir yerindeki işsiz kalan, lokantasını kapatan, iş yerlerini kapatan, çalışamayan insanların da aç. Sadece siz aç değilsiniz. Çıkıyorlar televizyon programlarında çok güzel uygulamalarımız, çok güzel uygulamalarınız yok arkadaşım. Bence boktan, yani kusura bakmayın, boktan uygulamalarınız var. Şuna bak ya, bu kalabalık öğlenden beri takip ediyorum. Öğlenden beri bu kalabalık var. Bitmeyecekti. Bakın az sonra saat 7'de de buradan kareler alacağım, alabilmeye çalışacağım, çıkmayacağım ama evimin kapımın önünden zaten direkt yolu gören bir evim var. Aha, o arkası benim evim. Türk bayrağının olduğu yer. O Türk bayrağının olduğu yerde ben kalıyorum. Yolu görüyor, direkt burayı görüyor. İnsaf ya. İnsaf be kardeşim. Yani biraz sabır ya. Bu kadar mı sabırsızız ya? Biz bu kadar aciz miyiz ya? Biz bu kadar bencil miyiz ya? Ya git evine otur ya. Zaten çalışan yine çalışacak. Çalışma izni olan yine çalışacak. Diğer türlü zaten yine oturan zaten evinde oturuyor. Lütfen ya. Şuna bak. İnanın var ya, diyecek kelime bulamıyorum. Yani şu kalabalığa baktıkça, şu göçü gördükçe bilmiyorum ya, böyle içimden çıkıp şimdi yolun ortasına atlayıp herkese küfür edesim var.
Ayıp ya. Ayıp ya. Bak devlet milyar dolarlar harcıyor bu pandemi için. Hani sabahtan akşama kadar Rusya'sıyla, Çin'iyle, orasıyla, burasıyla, şurasıyla görüşüyor. Aşı temin etmeye çalışıyor. Bizim insanımız da aşıya olan da yazlığa kaçıyor. Ya sen aşıya oldun diye iyileştin mi sanıyorsun kendini? Aşı olunca her şey bitiyor mu? Zaten biz pandemiyle yaşamayı öğrenemedik. Öğrensek şu anda bu göç olmazdı. Herkes evinde oturur. Herkes bu yasakları neden olduğunu anlar. Ve devletin verdiği bu yasağa riayet ederek bu pandemi sürecini hep beraber atlatmaya çalışır. Ama yok. Yok kardeşim yok. Bak. Bak ya bak. Bak görüyorsun değil mi? Bilmiyorum ya. Yani evet güzel güzel insanlarız. Her şeyle mücadele ediyoruz. Yeri geliyor darbeyi atlatıyoruz. Yeri geliyor felaketleri atlatıyoruz. Ama iş pandemiye gelince yani 349 kişi günlük ölen insan var. Ne bu ölen insanları görüyoruz. Ne bileyim ne bu vaka sayılarını aklımıza takıyoruz. Sanki bu pandemi bizi vurmayacak, bu corona bize ellemeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Lütfen Türkiye biraz mantık. Yani görüşürüz de iyi günlerde görüşürüz inşallah. Daha güzel konuşmalarla görüşürüz inşallah. Hadi abone olmayı unutma. At oradan beğeni de at. Ne bileyim yap işte bir şeyler. Ben bir şeyler yapıyorum, sen de bir şeyler yap. Görüşürüz. Bay bay. Turist Ömer yapalım mı? Sizce bu kalabalık 30 dakika içinde herkes yerine ulaşır mı? Bence ulaşmaz. Zaten bu kalabalığın yarısı Muğla, Marmaris, Alanya, Antalya, tatil, kaçamak bunların hepsi. Devlet olarak keşke bu yollara bir barikat kursalar. Keşke bunların hepsini 17 gün boyunca dağda saklasalar. Dağda otursun bunlar. Şuna bak, şu kalabalığa bak.
Bitmiyor, bitmiyor. Dünden beri, 2 günden beri yani şu göç bitmiyor. Bu göç bitmedi arkadaşlar. 2 günden beri bu göç bitmiyor. Ne kadar çok arabamız varmış. Bizim meğersem ne kadar çok paramız varmış. Lafa gelince herkes aç. Bırak ya. Bırak. Hadi kapat, kapat.